Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows on bir işletim sistemli bilgisayarlarınıza tema yüklemesi nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Bunun için en basit yöntem bilgisayarınızla birlikte yüklü olarak gelen Microsoft Store mağazasına giriş yapıyoruz. Evet, Microsoft Store mağazasına giriş yaptıktan sonra arama bölümüne temalar diye yazabiliriz. Uygulamalar olan bölümdekileri seçeceğiz buradan. Gördüğünüz gibi tema uygulaması var. Şu an indiriliyor. Evet, indirmesi tamamlandı şu anda. Aç diyoruz. Direkt bizi bilgisayar ayarlarımız içerisinde temalar kısmına yönlendirecek. Evet, gördüğünüz gibi burada yüklü olarak geldi. Yeni yüklemiş olduğumuz temalarımız bunlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda değişikliğini sağladı ve sistem üzerinde slide gösterisi olarak da içerisindeki resimler teker teker değişiyor. Evet, Microsoft Store içerisinde birçok tema uygulaması mevcut. Bunlardan istediğinizi, zevkinize göre olanları seçerek indirebilirsiniz ve uygulamasını yapabilirsiniz. Açıkçası bunları uyguladıktan sonra da sistem üzerinde kullanacağınız uygulama duvar kağıtları olsun, e, ya da sistem üzerinde yükleyeceğiniz templer, renkler olsun, bilgisayarınıza hoş bir görünüm katacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Windows on bir işletim sistemli bilgisayarlarınızda temalarınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.